Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl küçük mouse imleci yapılır ona göstereceğim. Arkadaşlar linki açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz linke basıp. Linke bastığınız zaman sizi şöyle bir yere yönlendirecek. Şuradaki indire basınca yüklenir. Size ben indirdim zaten şöyle. Sonra buradan dos şuradan indirilenlere giriyorsunuz. Sonra bir dakika. Şimdi sonra şuradan şu, şu Tech World yazan şeyi şuraya getiriyorsunuz. Buraya getirdikten sonra dosyaya sağ tıklayıp şurada buraya ayıkla var. Buraya ayıkla basıyorsunuz. Ve sonra şöyle bir tane klasör açılıyor. Buna basın. Sonra şurada Install Tech World yazıyor. Buna sağ tıklayıp şöyle yükleye basıyorsunuz. İzin istiyor işte. Bunu yük Şimdi yüklendi. Şimdi şöyle şurayı kapatıp yenile yapalım. Sonra arkadaşlar şuradan arama yerine fare yazamadım. Fare, şöyle fare ayarları var. Orayı açın. Sonra arkadaşlar şurada ek fare seçenekleri var. Buna bastıktan sonra şimdi fare seçme yeri gelecek. Buradan şöyle işaretçi işaretçiler var. Buna basın. Ondan sonra şurada Tech World Small var. Buna basın. Ondan sonra uygula. Zaten seçmişsiniz diyor burada. Evet'e basın. Son geliyor. Ve böyle yaptığınız zaman böyle küçük bir imlece sahip olabiliyorsunuz. Bu tarz videoların devamını gelmesi için aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.